Venüs'ün teraziye geçmesi neden bu kadar önemli diye soracak olursan, çünkü Venüs terazinin yöneticisidir. Dolayısıyla burada kendi tahtında oturur. O yüzden de bize aşkı, barışı, adaleti, ilişkilerde estetiği ve uyumu getirmek için aslında bir araya gelir Venüs'le terazi. O yüzden de aslında ben yerine biz diyeceğimiz, ilişkilerde daha uyumlu olabileceğimiz bir dönemin içerisine giriyoruz diyebilirim bu anlamda. Burada bireysel ilişkiler nasıl etkilenir derseniz de mesela partneriniz varsa eğer olayları böyle doğal yolla çözme isteğiniz olabilir. Karşılıklı güzel çözümler üretebileceğiniz bir zaman dilimidir. Bekarlar için ise yeni ilişkilere başlama zamanıdır. Bunlara çekilebilirler ve güzel de gider bu dönemde yeni ilişki. Burada e, Neptün'le bir karşıtlık açı yapacak. Hep böyle hayatta her şey güzel giderken bir şey çıkar ya aradan. <laughs> Orada aslında bir taraf çok fazlasıyla barış ve huzuru isterken ilişkilerde diğer taraf biraz daha sabırsız, biraz daha kontrolsüz davranabilir bu dönemde. Ee, işte o yüzden de burayı dengelemek önemli. Yani bir tarafın sabırsız olması, diğer tarafın işte aslında daha huzur istemesi e, bazı ilişkilerde problem yaratabilir. Dengelersek bireysel anlamda buraları e, gayet güzel de bir dönem geçirebiliriz bu konuyla alakalı.